Ticari kredi kartı, işletmenin ticari hesaplarına bağlı olarak çıkarılan ve işletmenin tüm harcamaları için kullanılabilen bir kredi kartıdır. Şirketin mali verilerine göre limitleri çok yüksek olabilir ve bireysel kredi kartlarına kıyasla genel olarak daha fazla taksit imkanı da sunar. Bireysel ve ticari harcamaları ayırmanın yanında işletmenin harcamalarını kolay raporlayabilmesi, işletmelere özel kampanyaları da ticari kredi kartlarının avantajları arasında yer alır. Ticari kredi kartı almak için işletmenin başvuru yapılacak şubede hesabının olması veya açtırması yeterlidir. Başvurudan sonra banka mali veriler odağında kartın verilip verilemeyeceğini ve limiti belirler. Daha fazla bilgi almak için hesapkurdu nokta com ticari kredi kartı nedir sayfamızı ziyaret edebilir. Sosyal medyadan bizi takip edip kanalımıza abone olabilirsiniz.